Harika başkanım. Peki şöyle ülkenin genel mali durumuna baktığımız zaman eğitim çalışanlarının mali durumu üzerine de bir soru sormak istiyorum size. Bugün göreve yeni başlayan bir eğitim çalışanı neredeyse açlık sınırının biraz üzerinde maaş alıyor ve yoksulluk sınırının çok altında bir gelirle hayatını idame ettirmeye, sürdürmeye çalışıyor. Bu ekonomik tabloya baktığımız zaman neler söylemek istersiniz? Yetkili sendikanın bu konuda yeterince etkili bir şekilde görevini yerine getirdiğini düşünüyor musunuz? Eğitim çalışanlarının çıkarlarını ve haklarını yeterince temsil edebiliyor mu?
Şimdi yetkili sendika zaten bunlar söylediğiniz gibi etkili şekilde yerine getirse, hatta sadece yetkili sendika da değil, diğer var olan parti sendikalarda etkili bir şekilde yerine getirse ben sendika neden kuraydım? Türkiye'nin en büyük meslek kuruluşlarından birinin genel başkanıydım. Bu yıl Ocak ayında maaş artışlarıyla ilgili tek basın açıklaması ve iş bırakma yapan sendika Eğitim Gücü Sen'dir. Lütfedip bir tweet'i acizane atıyorlarsa bile seviniyoruz. Yetkili sendikanın ve diğer sendikaların. Yani ve biz bunlara çağrı yaptık. Buyurun gelin, ben sizin gömleğinizi giyeceğim dedim. Beraber ülke genelinde birkaç gün basın açıklaması yapalım. Hayır, iktidar patrondur. Hükümet patrondur.
Evet.
Maaşımızı verendir. Patrona baskı yapmazsan patron kendi keyfine göre veya kendi hesabına göre verir. Ama bizim hesabımız mutfakta yanıyor.
Evet.
Patron bunu görmeyebilir. Şimdi benim 43 bin lira maaşla başlayan öğretmenim 30 bin lira kira ödüyor.
Evet.
40 bin lira kira ödüyor. Yani bugün İstanbul'a bakmak yeterli. Ankara'ya bakmak yeterli. Taksiye biniyorsun, ya öğretmen ya polis. Bu şartları niye bu hale geldik biz? Tabii ki sendikaların etkisizliğinden, hatta basın açıklamasını bile izin almadan yapamıyorlar. Bugün 20'ye 40'a yakın aktif sendika var ama 20'ye yakında büyük sendika var biz dahil. Tek basın açıklaması ve iş bırakmayı neden biz yaptık da diğerleri yapmadı diye sormak lazım. Rahatlar, hükümet rahat, istediği zammı veriyor. Zam da demiyorum, bu enflasyon farkı verdi. Ve şu anda da eğitim çalışanların en büyük sıkıntısı sefer taslarıyla okula geliyorlar artık.
Evet.
Öğlen yemek yemiyorlar. Yani ben bunu bakanlığa da bildiriyorum, siyasilere de veriyorum. Öğlen yemek yemedikleri için aç derse giriyor öğretmenler. Nasıl yesin?
Çok üzücü bir tablo, evet.
400 TL bir dışarıdan yemek söyleyecek.
Evet.
Öğretmenlerin bugün köye gönderiyoruz öğretmenimizi derse gir diye, yol parası verilmiyor.
Öğlen okulda tutuyoruz. Öğle yemeğe verilmiyor ama bu işçilere veriliyor. Bayram ikramiyesi verilmiyor. Birçok taleplerimiz var. Bunları biz bakanlığa olumlu şekilde sunuyoruz. Çalışma Bakanlığı'na da. Bu talepler istenmez mi? Bunlar için öğretmene yol parası, öğlen yemek parası verilmez mi?
Doğru, haklısınız.
Kira desteği verilmez mi? Maalesef yetkili dediğiniz ve diğer sendikalarda işleri, akılları siyasette olduğu için ya da parti emrinde oldukları için öğretmenlerimiz şu anda bu haldeler.
Evet başkanım, sosyal medya üzerinden de Twitter üzerinden.